Şimdi gurbet, e, gurbet yolu olmuyor. Bu Sıla yolu rotamıza başlamış bulunuyoruz. Almanya Nordrhein-Westfalen bölgesinden çıktık. Şuradan hemen verileri okuyorum. iki saat yirmi dakika önce çıkmışız. iki yüz kilometremizi de gittik. Şu an Kassel'i geçtik. Türkiye'ye doğru yoldayız. Peki rotamız nedir? Sorusuyla başlayayım. Tarihi söylemedik. En önemli tarihten başlayalım.
Hemen tarihi söylüyorum. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Biz yola Nordrhein-Westfalia'dan çıktık. Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Rotamız şu şekilde. Avusturya, Viyana, Macaristan, Budapeşte, Sırbistan, Niş, Bulgaristan, Sofya, Türkiye, Kapıkule sınır kapısı şeklinde. Rotamız boyunca, e, bir takım vinyetler almak zorundayız. Bunları da genelde biz online yapıyoruz. Onları da Hı?
Onları söyleyeyim.
Lütfen buyurun.
İlk olarak Avusturya'da Vignet alınması gerekiyor. Dijital olarak alınabiliyor. Macaristan aynı şekilde. Sırbistan'da Vignet alınma, alınmıyor. Gişelerde fiziki olarak ödeme yapıyorsunuz. Bulgaristan'da da aynı şekilde Vignet var. Dijital olarak alınabiliyor. Fiziksel olarak da yapıştırmalı etiket olarak da alınabiliyor. Biz dijital tercih ediyoruz. Bunların hepsini zaten e, fiyatlarıyla birlikte ve nasıl alındığıyla birlikte göstermeye çalışacağız diyelim.
Hı?
Seyahate dair ilk tüyo bu olacak. İkinci, şu yakıt meselesini söyleyelim. Tabii bu seyahati yıllardır, otuz yıldır yapan tecrübeli insanlar var.
Hı hı.
Bunlara aslında gümrük kapılarındaki yoğunluk, yol durumu nedir, çalışmalar, kapalı yollar, kısa rotalar, bunlar onlara da fayda sağlayacak şeylerden bahsetmeye çalışacağız. Aynı zamanda da ilk defa bu yola giden tecrübesiz arkadaşlara da fayda sağlayacak bilgiler paylaşmaya çalışacağız. Bunlardan ilkine auto off. Şurada da radar var.
Aha.
Kaçlık yol burası onu da bilmiyorum. Ben her türlü düşeyim doksana kadar. Görüyorsunuz.
Evet.
Çok tecrübesi olmayanlar için kritik bir bilgi, şu auto off'lardan bahsedebiliriz.
Hemen şöyle bahsedelim. Normalde otobanda benzinlik içerisindeki benzin fiyatları, işte benzinin içerisindeki gıda fiyatları inanılmaz pahalı oluyor. Fakat rotanızı bozmadan hemen otobanın hemen altında, e, küçük bir böyle, e, dört yol ağzı gibi bir kısım var. Autohof deniyor onlara. Zaten otobanda giderken de onların tabelalarını sağ tarafta görüyorsunuz. Autohof'lardan bu şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Hemen otobanın aşağısına inip benzininizi, işte Lidl'dan ekmeğinizi, çocuklara meyve suyunu ucuza alıp tekrar yola çıkabilirsiniz. Çok daha avantajlı olur sizin için, ekonomik olur. Aynı zamanda yolunuzu da çok uzatmamış olursunuz.
Yani özellikle yakıt alınacağı zaman otobanda yani neredeyse yüzde otuz, yüzde kırka yakın bir fark oluyor.
Evet.
Mümkün mertebe otobanda kazıklanmak yerine hemen zınk diye otoba inip oradan şehir fiyatından alabilirsiniz yakıtınızı. Bu önemli gerçekten. Çünkü epey fark ediyor.
Aracımızdan bahsedelim istersen.
Aracımız bahsetmekle bitmez. Şimdi özelliklerini say say bitiremem. Yamuk direksiyon, Bukalemun Edition, dıştaki bütün parçaları farklı renk neredeyse, farklı tonlarında mavinin. Bu sene böyle gidiyoruz. Normalde bizim e, yıllardır kullandığımız, hobi olarak da hayatımıza dahil ettiğimiz klasik bir karavan, yani kamper aracımız var, Volkswagen. Daha önce iki kere iki farklı Volkswagen'le hatta bu seyahati gerçekleştirdik. Bu seneki o çok rahat oluyor. Niye? Çünkü kamp taşıtı olduğu için arkada yatabiliyorsunuz, üstünüzü başınızı değiştirebiliyorsunuz.
Çayınızı bile demleyebiliyorsunuz.
Ocağı var, işte buzdolabı, buzdolabını gerçi bu arabaya da aldık. Onunla çok rahat şekilde ağır ağır dinlenerek gidiyorduk. Bu sene farklı bir şeye niyet ettik. Biraz da bir modern bir arabayla. Modern araba bu değil bu arada, ona sonda <laughs> bağlayacağım oraya. Hani dinlene dinlene gitmek yerine gerçekten biraz sürat yapabilen bir arabayla acaba biz daha kısa sürede, belki bir gün içinde, çünkü ben çok uyku ihtiyacı da hissetmiyorum, gidebilir miyiz diye bugün bu sene kamperle değil modern arabayla gidelim istedik. Fakat e, bir takım olaylar oldu. İstediğimiz e, arabayı alamadık. Aceleye gelecekti biraz, içimize sinmeyecekti. E, öyle hemen alıp arabayı direkt yola da vurmak istemedik. O yüzden nasip olmadı o. Bu nasip oldu. Bunun adı da nasip. Bu araba bizi buldu. Bu bizim aslında günlük orada kullandığımız Winterauto dedikleri Almanların. İşe gidip gelmelik üç haneli rakama satın alınmış bir araba. yüz seksen altı bin kilometrede iki bin yedi model Golf yedi bir dört benzinli. Allah'a emanet <laughs> şekilde gidiyoruz. Gidebilecek mi biz de göreceğiz. Bu da aslında faydalı bir şey. Yani çok lüks, uzun yola uygun aracı olmayıp da böyle mütevazi bir arabayla Türkiye'ye gidiliyor mu, gidilmiyor mu hep beraber göreceğiz.
Passau'ya yaklaştık. O yüzden dijital vinyetimizi almamız gerekiyor. Size nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Dijital vinyetimizi almak için Google'da Asfinag vinyet yazıyoruz. Sonrasında da dijital yazıyoruz. Çünkü birçok internet sitesi bu hizmeti sunuyor ama arada komisyon kesiyor. Biz Asfinag'ın kendi web sitesi üzerinden satın alacağız. Nedir Asfinag? Açıklar mısın iki dakika hemen?
Asfinag bizdeki Karayolları Genel Müdürlüğü gibi düşünelim. Avusturya'daki yollara, otobanlara vesaire bakan sorumlu kuruluş. Aynı şekilde yol üzerinde dinlenme tesisleri de var. İşte ücretsiz tuvaletlerinin vesaire olduğu, otomatların olduğu. Genellikle temiz oluyor, tercih edilesi yerler oluyor.
Aynı kurumun orijinal Vignet sitesinden aldığınız zaman ekstra aracı firmalara komisyon ödememiş oluyorsunuz. O yüzden o site üzerinden almak önemli. Biz de size direkt o site üzerinden gösteriyoruz.
Zaten e, kullanım da çok kolay. Hemen web sitesine girer girmez sizi dijital satış ofisine yönlendiriyor. Oraya girdiğiniz zaman da hemen Buy Now diye hani şimdi satın al tuşuna tıklayarak gerekli seçimleri yapabilirsiniz. Dijital vinyet araç diye ekliyoruz. Bir günlük, on günlük diye farklı seçenekler var. Biz bir günlüğü işaretledik çünkü direkt basıp geçmeyi düşünüyoruz. Hemen sepetimize gidelim. Sepetimize girdikten sonra Configure and Order Now diyor. Yani onaylayıp e, ödemeye geçiyorsunuz. Oradan e, plakanızın kayıtlı olduğu ülkeyi, plakanızı ve kendi kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Zaten yukarıda Avusturya, Almanya ilk sırada yer alıyor. Plakanızı giriyorsunuz. Plakanızı girdikten sonra zaten size bir e, görsel oluşturuyor. Doğru girip girmediğinizi oradan kontrol edebilirsiniz. Sonra da başlangıç tarihini seçiyorsunuz. Biz bugünü seçiyoruz. Geçerliliğini size altında hemen gösteriyor zaten. Şu andan dokuz Temmuz iki bin yirmi beş, yirmi beş gece yirmi üç elli dokuza kadar geçerli. Altında da e, Evet, burada da işte şeyi onaylıyorsunuz. Evet, ben e, ne zaman geçerli olduğunu biliyorum, anladım, okudum. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Mail adresi, ben de mail adresimi giriyorum. Ben PayPal ile ödeme yapacağım. Daha pratik benim için ama siz kredi kartı da girebilirsiniz. Amazon Pay falan gibi sistemler de var. I would like to receive a wallet file for the purchased products dediği, ben bunu tercih ediyorum çünkü almış olduğumun kanıtı mailimde olursa benim için iyi olur. Herhangi bir sıkıntı yaşarsam sınırda polis durdurursa ya da herhangi bir şey olursa en azından elimde kanıt olur. Evet, ödememiz onaylandı. Şimdi maili kontrol edeceğim. Evet, şimdi Asfinag'dan gelen maili de görüyorsunuz. Please find the attached invoice. Burada da faturamız var. Ödediğimize dair.
Ne olmuş oldu? Biz şimdi normalde Avusturya'ya girdiğiniz anda sağdaki benzinlikte falan büyük zaten Vignet burada satılır tarzı tabelalarla durup oradan satın almanız gerekiyor. Biz durmayacağız. O zamanı kazanmış olduk. Evet, seyahatin on birinci saati, bin yüz kilometre geride kalmış. Ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketmişiz. Viyana'yı geride bıraktık. Macaristan sınırına sekiz kilometremiz kaldı. Şimdi Avusturya'ya dair detayları paylaşalım. Bence üç konu başlığı var. İlki Asfinag'ın dinlenme tesisleri bu sefer çok pisti. Ben konu başlıklarını vereyim, sen detaylandır.
İkincisi radar yoğunluğu inanılmaz fazla. Hız sınırı yüz otuz ve altmış yetmiş tane radar vardı desek herhalde abartı olmaz.
Ya bence daha fazla vardı. Bir de şehir içlerine yakın bölgelerde, işte alt geçitlerde ya da işte kavşaklara yakın bölgelerde seksene altmışa düşüyordu. Ve bayağı kalabalıktı da hani e, dört yol ağzı, köprü geçişleri, sağa sola döndüğümüz.
Ya Viyana civarında bir kere yol çalışması vardı. Orada görüntülerini de paylaşacağız zaten. Orası epey sıkıntıydı.
Bir de biz biraz herhalde iş çıkışı trafiğine de kaldık Viyana'nın içerisindeyken. Çünkü saat beş buçuk kırk.
Viyana'nın içerisi derken yani o çev-, bizdeki çevre yolu mantığı.
A- aynen. Viyana'ya doğru yaklaştığımızda saat beş, beş buçuk gibiydi. Dolayısıyla biraz e, hani iş trafiğine, iş çıkış trafiğine kalmış olabiliriz. Gerçekten tuvaletler falan çok pisti bu sefer. Bizim için bayağı büyük bir hayal kırıklığı ol- oldu. Belki de hani sezon yakın, aynen.
Ya biz genelde sezon, aynen sezon dışında gittiğimiz için o Asfinag'ın e, tuvaletleri temiz oluyordu. Bu sefer çok yoğun kullanımdan dolayı öyle ama neyse. Bir Avusturya macerası geride kaldı. beş kilometre sonra Macaristan'dayız. O yüzden Macaristan vignetinin detaylarını paylaşalım.
Hungary Vignet diye yazdığınız zaman dördüncü sırada e, ofisiyel, e, official sitesi, hani resmi sitesi çıkıyor. Hesap açtıktan sonra e, araç giriş çıkışı yapıyorsunuz. İşte aracınızı kaydediyorsunuz. Onları zaten ekran kaydı şeklinde biz yine sizinle paylaşacağız. Sonrasında size ne almak istediğinizi, hangi e, tür vignet almak istediğinizi soruyor. Günlük, on günlük, aylık ya da işte e, yıllık alabiliyorsunuz. Biz açıkçası tam yetişecek miyiz, yetişemeyecek miyiz tereddüt ediyoruz. Çünkü yirmi dört saatlik bir periyot değil, aslında günlük işliyor gerçekten. Yani sıfır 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 sıfırda vinyetinizin geçerliliği bitiyor. Dolayısıyla biz de kendimizi çok riske atmak istemiyoruz. Arada üç euro gibi bir fark var. Biz de o yüzden hani kendimizi de riske atmayalım, aracımızı da atmayalım. Yorgunluk da olabilir, herhangi bir şey olmasın. Kendimizi güvence altına alalım diye on günlüğü alacağız. Başlangıç tarihini seçiyorsunuz. Ee, Macar forinti şeklinde altı bin altı yüz yirmi forint oluyor. Bu da yaklaşık on altı buçuk euro gibi bir şey galiba. Sepete ekliyorsunuz. Ödeme şekli de genelde kredi kartı var. PayPal yokmuş bunda mesela. Ödemeye geçiyoruz. Mailimizi de kontrol edelim.
Avusturya Macaristan geçişi de burası.
Evet.
Online uğraşma. Açıkçası bu Macar vignetinin online sitesi daha uğraştırıcı.
Evet.
Şuradan direkt durup veya benzinliklerde doluyor ilk girişteki. Direkt oradan doğrudan. Orada insanla da muhatap olmayıp direkt otomat tarzı bir şeyden Türkçe dil seçeneği de oluyordu.
Bankamatik gibi. Evet.
Alabilirsiniz. Online ile uğraşmaktansa iki dakika durup almak daha mantıklı olabilir. Çünkü bunun sitesi uğraştırıcı biraz.
Tam yirmi iki elli altı.
Evet.
Macaristan çıkışı beş dakika sürdü. Biz dediğim gibi Tompa çıkışından çıktık. Burada yoğunluk olmayacağını tahmin ettik. Tek araba bizdik. Bir de yanda vardı. Hiç beklemeden beş dakika sürdü çıkışımız. Şimdi Sırbistan'a giriş.
Republic of Serbia.
Burada şu an gözüken tek gişe çalışıyor. Onda da bakıyorum.
<laughs> Kimse yok.
Bir, yok, hiç araba yok herhalde. Aynen biz stop diyor burada diyor. Aynen. Yine tek biz varız. Saat yirmi üç sıfır bir. Yani tam on dakikada Macaristan'dan çıkıp Sırbistan'a girmiş olduk. Evraklarımıza baktılar. Bagaj kontrolü yapmıyor musunuz diye biz sorduk. Nereden, nereye gidiyorsunuz dediler. Türkiye dedik. Direkt gidin dediler. Zaten gördünüz. <laughs> on dakikada Macar-Sırp sınırı geçildi. Ama dediğim gibi biz Tompa'yı tercih ettik. Gördüğünüz gibi hiç yoğun değildi. Şu an diğer sınır kapısında epey yoğunluk var diye duyumda aldık.
İnşallah diğer sınır kapılarını da bu şekilde kolay bir çırpıda geçeriz. Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Biz Macaristan'da sadece pasaportlarımızı verdik ama bizden oturum kartımızı da sordu. Oturum kartımızı da sonradan vermek durumunda kaldık.
Ya biz ülkeden çıktığımız için hani herhangi bir vize, oturum gerek yok diye düşünüp ilk aşamada vermedik.
Evet, aklınızda olsun.
Kadın vize istedi. Biz de oturum kartını verdik. Yani ülkeden çıkıyor dahi olsanız onu vermeniz lazımmış.
Bir şey daha söyleyelim. Biz daha öncesinde Fiktionsbecheinigung'la seyahat edilir mi, edilmez mi? Bunun bayağı tereddütünü yaşıyorduk. İnsanlar da işte yok çıkamazsınız, edemezsiniz, oturum kartı olmadan olmaz diyorlardı. Biz daha önce Fiktionsbecheinigung'la da seyahat ettik. Bir sıkıntısını yaşamadık.
Onu şöyle anlatayım. Oturum kartı yetişmemiş veya yenileme başvurusu yapmış ama basılıp eline ulaşmamış insanların seyahat etmek için alabildiği bir belge.
Evet.
Geçici oturum izni, Fiktionsbescheinigung diye geçen. Şimdi internete baktığınız zaman ben bununla sorunsuz seyahat ettim, hiçbir şey olmadı diyen de var. Ben onunla geçemedim, sıkıntı yaşadım diyen de var. Bunun püf noktası şu. Fiktionsbecheinigung'a baktığınız zaman, şimdi hatırlamıyorum ama onun Sayfalarının birinde üç tane madde olan bir şey var. İşte birinde seyahate engel bir durum yoktur. Diğerinde sadece Almanya içinde geçerlidir. Seyahat edemez tarzı ibareler var. Şimdi onu ben videoyu yaparken internetten bakıp tam bilgisini paylaşırım. Fiktionsbescheinigung alırken Ausländerbehörde veya işte ilgili birime başvurduğunuzda benim seyahat sırasında bunu kullanmam gerekiyor diye belirtirseniz ve buna bir mani olmazsa oradaki memur o maddeyi işaretliyor. O maddeyi işaretlediği takdirde sıkıntı yaşamazsınız ama o madde işaretli olmayan Fiktionsbescheinigung'la çıkmaya çalışırsanız problem.
Evet.
Ausländerbehörde'ye sorduğunuz zaman da hiçbir şekilde cevap vermiyorlar. E, bu Almanya içinde geçerlidir. Oradaki memur ne der bilemez, anlar mı anlamaz mı bilemeyiz deyip çıkıyorlar. Ama bizim tecrübemiz, bizde seyahate uygun bir belge olduğu için onunla sıkıntısız şekilde geçmiştik geçen sene. Sebebi de e, bizim oturum kartı yenileme aşamasında uzandı vesaire. Bizim tatile yetişmedi. O evrakla problemsiz Türkiye'ye gidip geldik. Her türlü ülkede yine karayoluyla Sırbistan'da, Macaristan'da, Bulgaristan'da hiçbirinde problem olmadan bizi geçirdi.
Ama eski oturum kartımız da yanımızdaydı. Onunla beraber verdik. Yani hali hazırda olan bir oturum kartımız olduğunu, diğer oturum kartımızın yenilenme sürecinde olduğunu, baskısının yetişmediğini, bu belgenin de bizim oturumumuzun devam ettiğine destek bir belge olduğunu söyleyerek verdik. Yani sizin de aklınızda olsun. Çünkü bu tarz şeylerle ilgili çok ciddi bir bilgi kirliliği var. İnsanların böyle şeylerle ilgili tecrübelerini paylaşmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Sizin de böyle bir şeyiniz varsa yorumlara yazarsanız ben geçtim geçemedim ya da benim belgemde o bahsettiğiniz maddeler yazmıyor, ne yapabilirim gibi şeyleri birbirimizle paylaşıp destek olabiliriz.
Sırbistan'da konaklamanın ardından saat sekiz kırk beş itibarıyla Sırbistan'ın çıkış, Bulgaristan'ın giriş kapısına gelmiş bulunuyoruz. Burada biraz yoğunluk var. Şöyle göstereyim. sekiz kırk beşte buraya ulaştık. Geçmek ne kadar sürecek göreceğiz. Saat dokuz otuz, Sırp'tan çıkmak tam kırk beş dakika sürdü. Şimdi Bulgar girişindeyiz. Onun durumu da hemen şöyle göstereyim. Yani burada da bir kırk beş dakikayla kurtarsak iyi.
Dolabım, çikolata var içinde. Başka da bir şey yok. O acil durum için lazım olursa diye. Burada sadece kağıtlar var.
Başın altında ya. Var değil mi pasaportlar falan hepsi?
Evet.
Bagaj açık kaldı.
Yani hiç kimsenin bagajını açıp bakmadılar bile ya.
Ben inanmıyorum ya bizim başımıza gelene.
Yani bize niye döktürüyorsun abi? Bu kadar bidonlarla bilmem nelerle bede, belik, tombalak gezen adamların da söyledik her şeyi.
Ya kim ne, ne tipler geçti.
Sonra kendisi de dedi ne yapayım diyor.
Evet, şimdi derin bir nefes alıp durum özetini geçeyim ben. Şimdi Bulgaristan'da yola devam ediyoruz. Sofya'yı geride bıraktık. Türkiye'deki yoğunluk durumuna baktığımızda Hamzabeyli'nin daha problemsiz olduğunu gözlemledik. O yüzden Hamzabeyli'ye gidiyoruz. iki yüz elli kilometre kadar bir yolumuz kaldı. Fakat öncesinde nerede kalmıştık? En son Sırbistan'dan problemsiz şekilde yaklaşık yarım saat kırk beş dakika civarı bir beklemeyle çıkmıştık. Sonrasında Bulgaristan'da hafif yoğunluk vardı ama bütün gişeler çalıştığı için akıcıydı. O noktada saatleri falan da söylemiştik de şimdi hepsi birbirine girdi, karıştı. Orada yani nahoş <laughs> bir tecrübe oldu diyelim bizim için. Aslında hemen devamında sıcağı sıcağına onu da anlatmıştık, değerlendirmiştik ama biraz gergin olduğumuz için yayınlanmasında sakınca olan kelimeler belki ağzımızdan çıkmıştır diye şimdi biraz daha sakinleşip daha yumuşak bir özet yapalım istedik. Ne yaşadık? Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Bulgaristan gişelerine yaklaştık. Neydi o sınır kapısının adı? Kalo bir şeydi.
Ka- Kalotina mı? Katolina mı?
Kalotikalı öyle Kalotina öyle bir şey. Yazarız videonun altına. Dediğimiz gibi araç yoğunluğu var fakat gişelerin hepsi çalışıyordu harıl harıl. Biz de şerit değiştirmeden direkt orta gişeden girdik. Ve baktık bir noktadan sonra sağımızdaki sıralar akıyor, solumuzdaki akıyor. Bizim sıra gerçekten akmıyor. Sonra fark ettik ki soldaki ve sağdaki sıralar bir noktadan sonra üç ayrı gişeye yayılıyor. Yani en sağ sıra ilerideki sağ gişelere paylaştırılıyor.
Paylaştırılıyor.
Sol sola paylaştırılıyor. Bizim orta sıra gariban kalmış öyle. O bizim şanssızlığımız oldu dedik. Ee, tek yani yayılmayan gişede kalmamız bu bir.
İkincisi baktık o yayılan yayıldıktan, paylaştırıldıktan sonra, yani şartlar eşit olduktan sonra da baktık ki bizim sıra yine ilerlemiyor. Yani yan sıramızda yedi arabanın geçtiği noktada bizim gişeden iki araba anca geçiyor. Yani bunların hepsinin aslında kaydı da var. O ara çekiyor muydu çekmiyordu bilmiyorum ama gerçekten hem ağır ilerleyen hem de e, daha fazla aracın tek gişeye yöneldiği gişeye kalmak bizim şanssızlığımız oldu. Orada yani inanın bizden yarım saat sonra gelen araç bizden önce geçti. Biz orada bir yarım saat kırk dakika sırf şanssızlıktan dolayı bekledik. Normalde yoğunluk dahi olsa on beş dakika içinde geçti araçlar. Biz de işte yarım saat kırk beş dakika gibi bir kayıpla gümrük memuru herhangi bir problem yaratmadı bize. Yani üç dört dakika içinde evrakları aldı. Nereye dedi? Türkiye dedik. Tamam dedi, bizi saldı.
Çat çat.
Keşke şimdi bununla bitseydi şanssızlığımız diyoruz şimdi. Çünkü devamında e, par-, e, kağıt işlerini yapan memur bizi saldı. Gümrük memuru hemen beş metre ileride bizi durdurdu. Normalde çoğu arabaya hiç bakmadı bile. Baktıklarına da üstün körü, yani şöyle bir bagajı üstten bakıyor, bir şey var mı diye soruyor. Siz yok diye beyan ettiğinizde devam edecekken bize durdurdu. İşte araba kimin üstüne, ruhsatı nerede, nereye gidiyorsunuz? E, benim üstüme, ruhsatı burada, Türkiye'ye gidiyoruz. Genelde zaten Türkiye'ye gidiyoruz dediğimizde Almanya'dan geliyoruz. Alman plakalı aracız, Türk pasaportluyuz. Yani çok bariz şekilde biz Almanya'dan gelip kendi memleketimize zaten ziyarete geliyoruz. Yani Bulgaristan'la zaten hiçbir işimiz yok. Transit olarak geçeceğiz. Böyle dediğimizde Sırbistan'da da zaten bizi bırakıyorlar. Fakat artık gümrük memuru artık bilmiyorum, biz şimdi arabamız da biliyorsunuz eski bir araba olduğu için o mu şüphe uyandırdı ya da işte iki tane genç çift, çoluk yok çocuk yok. Araba da bizim gerçekten kutu gibi düzenli, yani çok yüklü ama Tetris gibi yerleşik bir arabaydı. Ondan dolayı mı gözüne güzel gözüktü, arayası geldi. Yok dedi, ileri çekeceksiniz dedi, dökeceğiz arayacağız dedi. O meşhur metal masanın yanına bizi çektirtti. Bir saniye bir sollama yapayım. Kaldık bunun arkasında çünkü. Şimdi bizi metal masaya çektirtti, bagajı açtırdı, şeyleri açtırdı. İlk sordu, on bin euro üzerinde para var mı? Ya dedim on bin, bizim aracı görüyorsunuz işte dokuz yüz elli euroya alınmış bir arabayla gelmişiz. on bin euro var mı diye bize soruyor. Önde Mercedesler, arkada Audi'ler, hiçbirine bir şey sorulmadı. Bize sordu. Biz dedik yok yani. Gümrüğe beyan edecek bir şey var mı? Yok. Gerçekten de bizim araba çok yüklü ama hep hediyelik eşya, ıvır zıvır. Hediyelik alkol de var ama sınır dahilinde ve bunları da işte üç tane valizimiz var. iki tane küçük valiz, bir tane büyük, bir de birkaç tane karton kutu var. İşte hediye edecek insanlara göre ayrıştırılmış, üstünde de yazıyor. İşte bu kutu Ahmet'in, içinde ıvır zıvırlar var ve bir şişe alkol var. Hani sayısı da belli olsun, orada beyan edilirken sıkıntı çıkmasın diye.
Adama açıkça söyledik. E, açacaksınız dedi. Açalım dedik. Yani aç dedik ki açıkça açabilirsiniz yani dediğimizin aksinde bir şey çıkmayacak. Vakit kaybedecek diye. E, memur da tabii orada görevli, yapacak bir şey yok. İlk kutuyu açtı. Gerçekten içinde gıldırgıcık işte vitaminler, işte dikiş malzemeleri, işte ne bileyim kumanda kılıfları, telefon kılıfları, aklınıza gelecek ıvır zıvır şeyler. Birkaç tane işte kozmetik, güneş kremi vesaire. E, teknolojik malzeme işte Kindle, Mindle, yani gümrük yasasına aykırı hiçbir şey yok. Bir şişede alkol var. Üstüne zaten yazmışız. Gördü, tamam dedi. İkinciyi açalım. İkincide de biz ne beyan ettiysek ağzımızda o. Üçüncüyü açalım. Üçüncü de aynı çıkınca adam baktı, aramayla da bitirebileceği bir şey değil. Tamam dedi o zaman dedi. Yani valizleri açmaktan vazgeçti. Bu sefer arabaya yöneldi. Elinde bir fener. Paspasların altına bakıyor. Kaportaya vuruyor bir şey var mı diye. Yani yok diyor. Yani istiyorsanız arayın. Gerçekten saklayacağımız bir şey yok yani. Adam işte sordu mordu, torpidoyu kurcaladı, orayı burayı bir şeyler sordu. Tamam dedi, toplayın gidin. Bu şimdi tatsız olan ne oldu bizim için? Gerçekten yani orada biz çok da uzun süre kaldığımız için bütün araçları gözlemledik. İnanın hiç çoğuna hiç bakılmadı. Bakılanlara üstün körü bakılmışken piyangonun bize vurması, onu artık işte bilemedik. Arabanın bir tık eski olmasından mı, bizim çizdiğimiz profilden dolayı mı bilmiyoruz. Bize denk geldi. Ama bu bütün işlem on beş dakika sürdü. Zaman anlamında bize bir şey kaybettirmedi ama güneşin altında bunu yapmak, işte o bütün, diyorum ya bizim araba Tetris <laughs> gibiydi. Özenle yerleştirdiğimiz böyle blok blok dizdiğimiz kutuların orada açılması, saçılması, her yere işte temas etmesi vesaire bizim için hoş olmadı. Onu işte aslında o anların kaydı var. Çünkü tam gümrükten geçerken çekmiştik. Onları yayınlamak sıkıntı olur mu olmaz mı? Birkaç tane enstantane koyarız. Gerçekten çok talihsiz oldu bizim için. Bugün yani özet olarak Sırbistan çıkışı, Bulgaristan geçişi, Bulgaristan girişinden on beş dakikada geçti bütün <laughs> araçlar problemsiz. Sıkıntıyı biz yaşadık ama ne yapalım, bir şanssızlık yaşamamız gerekiyormuş. Bununla sağmış olup deyip sana bırakayım yorumu.
Ya zaten bence biz zaten biz bence zamanı aslında şeyde valiz boşaltmada falan asla kaybetmedik.
Kaldıysa <laughs> söyleyeceğim bir şey. Yumuşak şekilde.
Sırada çok zaman kaybettik. Hakikaten o bizi yıprattı zaten. Biz o yüzden de bir de valizlerimiz dökülünce sonra <laughs> kayıt halindeyken çok yükseldik duruma. Çok sinirlendik yani. Ama şimdi durup bakınca yani aslında biz sırada çok yıpranmıştık. Belki de hani o numunelik bir sıraydı ve onlara işte insan diğer e, insanlara ibret olsun diye siz kontrol edeceksiniz dediler. Onlar da işte emir kulu olarak kontrol ediyorlardı. Piyango bize çıktı.
üç, toplam üç dakika içinde falan Bulgar tarafından çıktık. Bu sefer hiçbir problem olmadı. Herhangi bir şeye bakmadılar. Sadece evraklara. Şimdi Türkiye'ye giriş yapıyoruz hayırlısıyla derken oradan bir yeşilli abi Bulgar gümrük memuru, bakalım son şakasını yapacak mı bize? Stop diyor. Şurada duralım ama yok ya, bakmıyorlar.
Yo, beyefendi içeri girdi.
Evet. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Burası neresi? Gümrük mü?
Burası da araçla ilgili işlemler. Aracın sigortası var mı? Gümrükle alakalı bir şey var mı diye.
Sonra duty free.
Evet, on beş yirmide buraya ulaşmıştık. on beş kırk yedi, yani yirmi yedi dakikada Bulgar çıkışı, Türkiye girişi, pasaport, gümrük kontrol hepsi bitti ve çok şükür ülkemizdeyiz.
Evet.
Buradan sonrası zaten bilmiyorum, artık paylaşılacak bir şey olursa yine paylaşırız.
Bildiğiniz yollar.
Size bir vatan toprağı göstereyim. İşte.